Merhaba arkadaşlar. Elimizde bugün bir matkap şarj aleti var. Ee, şu bataryayı şarj ediyor. Bu arızalanmış. MOSFET arızalı. Ayrıca aşağıda bir kısa devre oluşmuş. Şimdi netleyeyim. Görüldüğü gibi şurada bir kısa devre var. Zaten bakın plakaya da iz yapmış. Kısa devre yapılan yer. Şimdi bunu farklı bir şekilde modifiye edeceğiz. Bu kartın aynısını bulmamız imkansız. Parçaları değiştirmek zahmetli. Şimdi bunu farklı bir metotla yenileyip tekrar kullanıma sunacağız. Şimdi bu kartın yerine yine e, aynı işlevi görecek yirmi bir volt bir amper e, çıkış verebilen bir adaptör var. Bu adaptör içindeki elektronik kartı arızalı olan yere uygun bir şekilde monteleyip şarj aletini çalışabilir durumda tutacağız. Şimdi adaptörü ikiye ayırdık. Ee, şunu da hatırlatayım. Bu gibi plastik pres kullanılarak kapatılmış malzemeleri e, Zippo yakıtıyla kolayca hasar vermeden açabilirsiniz. Görüldüğü gibi kenarlarda hiç tornavida izi, hasar yok. Bu yapıyı biraz zayıflatıyor ve biraz kaba kuvvetle kolayca açılıyor. Şimdi iki yüz yirmi volt girişi ve şarj yuvasına giden kabloları bu karttan ayıracağız. Evet. Artık bununla bir işimiz kalmadı. Şimdi buraya bu yeni kartı monteleyeceğiz. Şimdi bağlantıları yapmadan önce burada durum gösterge ledi var. Ee, kırmızı ve yeşil yanan. Onu şuradaki alana uzatmam gerekiyor. Dolayısıyla bu ledi buradan ayıracağım. Şuraya sıcak silikonla tutturup e, batarya durumunu buradan gözlemleyebileceğiz. Şimdi L E D kabloları lehimledik. Bunları izole etmemiz gerekiyor. Bunun için ısıyla daralan makaron kullanacağım.
Şimdi bu kabloları buradan L E D'i söktüğümüz ilgili yerlere lehimleyeceğim. Şimdi V artı V eksi yazan yerlere aküye gidecek olan kabloları lehimliyorum. Şimdi geriye iki yüz yirmi volt girişimiz kaldı. Bunu da lehimledikten sonra gösterge ledini buraya yapıştırıp ardından cihazı toplayacağım. Şimdi güç girişlerini lehimliyorum. Şimdi toplamadan önce küçük bir test yapmak istiyorum. Görüldüğü gibi L E D yeşil yanıyor. Ve L E D kırmızıya döndü. Bu şarj oluyor anlamına geliyor. Şimdi bunu düzgünce toplayacağız. Şimdi kartı tabana sıcak silikonla tutturacağım.
Artık kapatabiliriz. Evet, şarj aletimiz kullanıma hazır. Şimdi tekrardan fişe takalım. Görüldüğü gibi yeşil led yanıyor. Şimdi bataryamızı bağlıyoruz. Ve kırmızıya döndü. Pahalı bir kart yerine iki yüz elli liralık bir modül ile bunu tekrardan hayata döndürebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.